Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşımın bana yaptığı böyle hediyeyi açacağım. İlk önce ne çıkıyor? İçindekiler takı yap. Şurada göstereyim durun. Takı yap. Poster Eylül'den asırdım. <laughs> Kartlar. Gülmekten bir şey yapamadım. Buradan başlıyoruz. Fotokart Felix, Strike Jennie, Blackpink. Sticker, sürpriz tak, sürpriz yumurta. He, burada YMR yazıyormuş arkadaşlar. Takı seti. Şimdi şöyle çok tatlı. Şimdi hemen ilk bu ne? Arkadaşlar bu <gasps> Rose. Rose Blackpink'ten sevdiğim kişidir. Arkada da birisi var ama Aybiş bunu yorumlara yaz. Ben bunun kim olduğunu anlayamadım. Burada da ablamın en sevdiği Jennie var. Jennie mi Jisoo mu tam anlayamadım ama Jennie diye düşünüyorum. Ondan sonra BTS fotokartı. Çok tatlılar. Ondan sonra Jennie fotokartı. Şöyle göstereyim Jennie. Şunu da göstereyim. Bu da BTS. Balon koymuş. Şöyle kek. Ondan sonra aynı kekten ikincisi. Aa! Felix koymuş. Durun. Bir tane daha Blackpink çıktı. Şöyle. Arkada da Blackpink'te albüm yazıyor. Şöyle bir bileklik. Şu da Rose fotokartı. Şurada bir tane daha BTS fotokartı. Bunun arkası biraz stickerlı. Bundan sonra 3 tane sticker. Bundan sonra fosforlu kalem. Durun şunun bir şurada dursun. Takı yapmak için şeyler. Sticker. Durun açabilirsem. Açtım. Sticker. Tamam. Bir de şu bakın eş. Şunlar. Sticker düştü. <laughs> Sticker düştü.
Süsük. Çünkü bu benim anca parmağıma sığar herhalde. Yüzük. Ondan sonra yumurta. Yumurta. Şöyle. <clears throat> Şöyle bir şey koymuş. Ne olduğunu bilmediğim. Ve bir tane daha yüzük. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka hiçbir şey yok. Görüşürüz.